Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynamaya tam hız devam ediyoruz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Şimdi oyun rakibi arıyor. Arasın. Geldi bile. Umarım kazanırız. Güzel kişiler yok yani karşıda. Bizde çok iyi bir tane karakter vardı. Onu unuttum şimdi. Şöyle size atış edelim. Tık tık tık. Tamam. Ben topu alıyorum. Sen halledersin onu. Hayır, halledemedi. Olsun diyecektim. Hop. Bana saldırıyorlar. Yes. İlk golümüzü attık. Çok iyi. Şu anda golümüzü attık. Sen gel bakayım. Tak. Bir dakika bakayım. Kardeş bir git. La tam var ya. Sıçradıydım, adam öldü ya. Dur ben topu alıyorum. Ben topu alıyorum, tamam. Sen oyala onları. Oyala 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 oy. Gol. Gene ikinci golümüzü attık. Maçımızı bitirdik. Çok iyi bu. Çok iyi, tamam. Şimdi yıldız oyuncu biz değiliz ama olsun. Şimdi El Primo'nun zaten görevi vardı. O yüzden El Primo ile oynuyorum bayağıdır. Hızlıca açalım. Süper Ender geldi, olsun. Olsun, sağlık olsun. 313 kupa olduk. Biliyorsunuz beraber kasılıyoruz. O yüzden bugün iki video atmayı düşünüyorum. Yani Car Parking gerçek hayat bayağıdır atmıyorum. Ben dedim ki beklemesinler bayağı. Ben de atayım dedim, attım. Ya atacağım. O yüzden şeyde kalın. Yani nasıl desem, takipte kalın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Çünkü ne ateş ediyorsun bana? Aldım. Gidiyorum. Hayır hayır hayır, hayır. Canım yok, canım yok, canım yok. Canım yok. Bir dakika, şurada canımızı hemencik artsın artsın artsın. At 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 at. Gel. Tamam, dalabiliriz. Tık. Attık bile. Çok iyi. İlk golü gene biz attık. Ortaya. Tık. Atladık. Uf, çok iyi atladık bu arada. Git. Ben şuraya bir atlayayım. Geleni haklarız artık. Hadi git ya. Heh. Hayır, rakipte kaldı top. Of, rakipte kaldı top. Olsun. Olsun olsun olsun. Arkadaşlar bazen sesim kısılabiliyor, kusura bakmayın diyecektim. Golü yiyorduk ha. Golü yiyorduk, ciddiyim bak. Ekran hemencik şöyle bir haklayalım. Ya hak. Kanka vur artık. Hayır ya, direkt. Hayır, direkt. Direkt olsun. Aha gol. Gol gol gol. Tamam, gol.
Gol, tamam gol. <laughs> Bir an çok bir sessizlik oldu. Olsun. Yıldız oyuncu Hacker'da. Karşı takımda yani. Bu arada kazanma serimiz 20 oldu ya. El Primo'nun görevini yaptık. Bir tek 15 düşman yok et kaldı. Onu da yaparız inşallah bugün. Çok şey ya. Çok stresli geçiyor maç. Bu arada ödevlerinizi yapın. Beni öyle izleyin lütfen. Ödevlerinizi falan her şeyi yapın, sonra beni izleyin. Çünkü okullar açıldı biliyorsunuz. Ben de okuldan gelir gelmez videoyu çekmiyorum tabii ki. İlk önce ödevlerimi yapıyorum. Sonra tabii ki de video atıyorum. Atış atış atış. Ben de mi top? Ben niye görmedim ya? Olsun. Bu arada kaçtı? 18 aboneyiz. Size çok teşekkür ederim. Yani ne kadar teşekkür etsem az ama yani hedefimiz biliyorsunuz Mr. Beast'i geçelim. Başka bir şey istemiyorum. Yalnız bu arada karşılık veriyorlar bize. Oo tamam, onlar dondu, bunlar dondu. Bu arada ben videoda değilken yanlışlıkla şey yaptım. Gittim Daryl'i miydi neydi onun futbol kostümünü aldım. Bilginiz olsun. Şurada El Primo var, gördüm bir de. Nereye kaçıyor? Nereye nereye? Hop. Ya of. Hayır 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 hayır. Tamam. Tamam tamam tamam. Daryl'i aldı. Tamam. Çok iyi. Şimdi aha bitti sandım ya. Bitti sandım. Şöyle. Gel bakalım. Şöyle. Hadi ya. Ya o beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. Yok pardon, beni öbür El Primo öldürmüş. Gördüm orada. Şöyle. Ya Darryl git ya. Darryl bir sen. Gel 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 gel. Sen buraya geleceksin sen. Sen buraya geleceksin sen. Buraya geleceksin sen. Ya of. 3 ve 1 atmaya çalıştım da olmadı. Olsun. Aha gidiyor vallahi gol atmaya. İnşallah atar. Aa atamadı. Neyse olsun. Olsun. Bu arada videonun şu anda 6. dakikası. Ya tam 6 değil. Şu anda 6. dakikası. Hadi. Ya vuramadım. Vuramadım. Keşke vurabilseydim. Bu arada aha 15 saniye kaldı. Hayır. Easy peasy. Yes.
Hayırdır? At. At kanka. Önüme at, önüme. Aldım. Nasıl maç bitti ya? Aha, biz kazandık. Doğru doğru, biz kazandık da tam bitiriyordum be. Kazanma serimiz 21 oldu. Oo, bir sürü de görev yaptık. Yalnız 15 düşman eti yapamadık ya. Şimdi bir sürü XP gelecek. Oo, 930 tane XP geldi. 12'ye geçirdi bizi. Yavaş yavaş açalım. İlk önce gözüne dokundum. Ağzına dokundum. Gözüne dokundum. Bir de ekranın D'sine dokundum. Destansının D'sine bir şey çıkmadı. 100 kredi. Biz hala bu Jack'i açamadık ya. Bakın işte Darryl. Bir dakika. Şimdi aksesuar al diyor. Hangisini alalım? Bence bir dakika. 450 kupa mı istiyordu kulüp için? Aa, 400. Kulüp açacağız bu arada. Myç oyun olarak bilginiz olsun. Şöyle. Bana bir sürü arkadaşlık isteği geliyor. Bazen reddediyorum. Ama orada abonelerimden bakıyorum. Abone olanlar belki şeyinizi kabul ederim. Arkadaş isteğinizi. Abonelere sadece özel bu. Abone olmazsanız tabii ki de. Orada ben hocam diyecektim. Nasıl ya? Bu sadece abonelere özel, bilginiz olsun. Yalnız böyle bitsin, biz şeyi de bitirelim. Yenilmeyiz de inşallah. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Tamam, atmayacağım. Vallahi atmayacağım. Atmayacağım atmayacağım. Ya. Benim de özel gücüm var. Geleceğim varsa göreceğim de var yalnız. Tamam. Onlar orada oyalansın. Tamam. Çok iyi. Gel Poco gel. Gel Poco. Hop. Golümüzü attık. Şöyle ortaya. Çok güzel bir atlayış. Ding. Vallahi çok güzel atladım. Hayır. Yes. Boşa gitti. Vurdum, gol. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Bakın. Evet, yıldız oyuncu karşıdan Nita. Kazanma serimiz 22 oldu ve 15 düşman eti yaptık. Hızlıca açayım mı? Hızlıca açtım. Ah. Adım senin arkadaşlar.
Ben o yüzden abonelerime bakıyorum. Adım değil benim şey abonem. O yüzden adımdan arkadaş olmayacağım. Aha. Hangisi olsun? Hangisi olsun sizce? Bence Brock olsun ya. Tamam, Brock olsun. Brock'u da aldık. Brock. Pardon. Ama neyse ne artık. Bir destansı savaşçı açılır. Açılsın. Bu Memes mi? Abi bilmiyorum ki hangisi sizce? Bence bu ya. Bence de bu.
I am guided by the spirits.
Şimdi biz iki karakter mi açtık? Evet. Sadece 8 karakterimiz var. Şöyle Brock ve bu karakter Jessie. Bence bu videoda bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.